Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Aslan burçları, Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Aslan olan arkadaşlar. Temmuz sonuna kadar açılım yapıyoruz sizlere. Gündeminiz ne olacak sevgili Aslan burcu arkadaşlarımız? Hadi bakalım sizi arayalım, bakalım kim nerede? Nerede kadınlarımız ve erkeklerimiz? İlk destede yoksunuz. İkinci destede erkeklerimiz geldi. İlk önce erkeklerimize bakacağız. Kadınlarımız nerede? Yoksunuz. Son destede. Evet. Aslan burcu erkeklerimiz. Gündeminizde iş var. Devlet kurumlarıyla ilgili bir durumunuz var arkadaşlar. Ve engeliniz var. Sosyal çevre var. İnancınız var. Karanlık bir durum, durum var. Bir küslük var. Aklınızda bir mektup tutuyorsunuz. Kafanızda bir yazı var. Resmi yerden bir haber bekliyor olabilirsiniz. Bunu ancak ay sonunda alacaksınız. Gidişatta evet, sosyal çevreden beklediğiniz durum her nedirse orada bir engeliniz var. Orada bir dağınız var. Daha çok zor aşılan bir durumdur. Sosyal çevre bildiğiniz tanıdıklar, uzak bir çevre, yani evin içi değil, bu dışarısıdır. Orayla alakalı, onunla alakalı ilgili bir inancınız var. Saf temiz bir inancınız var. Bu kadın da olabilir burada. Kadınsı duygular da olabilir. Ee, ay kadın duygularını gösterir. Veya karanlık bir durumdur. Sizin için açık değil bu konu.
Bir kadınla aranızda küslük olabilir, tartışma olabilir, anlaşılmamazlık olabilir. Bu olay devlet kurumun, kurumlarıyla ilgili de olabilir. Sizi duygusal böyle yıpratan, üzen veya orada çalışan herhangi bir kadınla da ilgili olabilir. Veya hayatınızda bir kadın vardır, ilişkiniz vardır, onunla ilgilidir. Ay sonunda bu olay çözülecek. Temmuz sonunda olay çözülecek. Bazılarınızda kıskançlık olabilir. Hayatınızda kadın varsa onun hayatında başka bir erkek olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Birileriyle yazışıyor, konuşuyor, görüşüyor. Ee, onun için bir kıskançlık, bir engel, bir zorluk olabilir. Ama bu sadece sizin düşüncenizdedir. Gerçekte böyle bir şey var değil. Bu boş bir karttır. Bu kendi kafamızda yaratırız bunu. Gerçekliği yok. Somut bir şey yok ortada. Sadece kurarız. Kafamızda kurarız. Evet, gidişatta bu uzaklığı, bu soğukluğu, bu mesafeyi, bu dağı aradan kaldırmak için bir konuşmalar olacak. Ama böyle biraz bu yumuşak değil de bir sert bir konuşmalar var burada. Hani böyle sert derken birbirimizin canını yakarak, inciterek veya süpürüp atıyoruz her şeyi, temizliyoruz. Ay sonunda bir aydınlama gelecek size. Bir mektup, bir yazı, bir resmi haber ya iş yerinden ya bu e, ilişki ise ilişkiyle alakalı bir aydınlama yaşayacaksınız. Yani gün gibi aydın olacak size her şey. Çünkü güneş var, altında mektup var ve sizin aklınız, yani kafanızdadır. Bu kafanızın üstündedir. Olay bununla bitecek. Güneş, güneş, ay, erkek ve kadın olayıdır. Yani şöyle bir durum da olabilir. İş yerine bir haber bekliyorsunuz. Veya size bir haber geliyor. Bu eşinizle veya sevdiğiniz kadınla aranızda bir problem yaratıyor. Belki bir mesafe var aranızda. Onun için bir küslüğünüz oluyor. Belki görüşemiyorsunuz. Belki bir engeliniz var aranızda. Buluşamıyorsunuz. Bu işle ilgilidir. Onun için bir, biraz bir ağır bir gergin bir durumunuz var ama ay sonunda bu çözülecek, emin olun. Size güzel bir haber gelecek ki bu dağı aştın. Bu kurumdan sana yazı geliyor. Bekliyordunuz zaten, gelecek. Gelen haber güzeldir. Kırmızı mührü var üzerinde ve açıktır. Üzerinde güneş var. Üstünde güneş var. Çok açık, aydın bir şekilde bilgileneceksiniz. Bu karanlık durum nedirse, bu engel nedirse bunlar hepsi gündemden kalkacak sevgili Aslan Burcu erkeklerimiz. Bakalım Ağustos'a neyle gireceksiniz? Aslan Burcu erkeklerimiz Ağustos'a neyle gireceksiniz?
Bir yere demir atacaksınız, stabilleşeceksiniz artık. Arkadaşlar kitap. Kapalı durum her nedirse, sizi kalben rahatsız eden, huzursuz eden ne vardıysa bu yazıyla, bu mektupla, bu resmi evrakla çözülecek. Çok sevineceksiniz, çok mutlu olacaksınız. Burada bir hediye var, gül sepeti. Kızınız varsa genç kızınızla ilgili olabilir. Aşk yaşıyorsanızsa aşkta bir tazelenme, yenilenme olacak. İşle ilgili bir başlangıcınız vardıysa evet, güzel bir haber gelecek ama siz bunu şimdilik gizli tutacaksınız. Mutlu olacaksınız ama çok güzel bir hediye var burada. Çok güzel bir sizi kalben mutlu edecek, sevindirecek bir durum var, bir olay var burada. Sevgili Aslan Burcu erkeklerimiz, güzel olaylarınız var. Sadece bu gül sepetine dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu çabuk solan bir durumdur. Sepet, gül sepeti çabuk soluyor biliyorsunuz. Bu elinize bir fırsat geçer. Değerlendirmezseniz bu fırsat elinizden çıkar. Onun için evet gizli tutun. Sonuçta mutluluk gizlilik sever. Sizi bu kadar kalben mutlu eden durum her nedirse gizli tutulsun, sorun yok. Ama bu fırsatı hemen değerlendirin, kaçırmayın derim ben size. Eşinizle, sevdiğinizle aranızda bir problem vardıysa, bir engel, bir uzaklık, bir soğukluk, bir küslük vardıysa bu bitecek. Ağustos'a girişte bu bitecek. Tekrar taze yeni bir aşk tazeleyeceksiniz, ilişkiyi tazeleyeceksiniz. Sizi mutlu edecek, bir şey sizi mutlu edecek. Sevgili Aslan Burcu erkeklerimiz. Teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bakalım kadınlarımızı ne bekliyor? Niye ters?
Gündeminizde anahtar var arkadaşlar. Kapalı bir olay vardı, durum vardı, kapı vardı, kafes vardı. O açılıyor. Sizin için bir kapı açılıyor. Burada bir değişim var, yenilenme var, partnerlik var. Hmm, uçuşlar olabilir başka ülkelere. Siz bu değişime, bu partnerliğe bakıyorsunuz. Berabersiniz, iki kişisiniz ve siz bakıyorsunuz buraya, arkanızda yılan var. Yılan tehlikedir, kabuk değiştirmedir, yenilenmedir veya bir kadındır. Sizi çekemeyen, size zarar vermeye çalışan anakonda dibinizdedir arkadaşlar. Dikkatli olun bu konuya, bu yılana. Ee, bir yeni başlangıcınız var. Ve burada bir çocuk konusu var. Çocuklarla ilgili bir mevzu var. Anahtarınız aslında güzel ama yanında fare var. Yılanın hemen altında. Bir şey sizi tüketiyor. Enerjinizi, paranızı, gücünüzü. Bir şey sizi yiyip bitiriyor, tüketiyor. Yavaş yavaş yiyor sizi. Farkında değilsiniz ama yavaş yavaş yiyip bir şey bitiriyor bu fareler. Anahtarınızın altında bulutlar var. Bulutlar, önümüzü göremiyoruz. Evet, kuşlar var. Ertesi gün güneş açacak. O haber bize gelecek. Gelecek, evet, hediye var burada. Gül sepeti var. Güzel, sizi hoş eden, sizi sevindiren, sizi mutlu eden bir durumunuz olacak. Bir hediyeniz olacak. Ama bu şöyle diyeyim, kısa süreli bir şeydir. Uzun süreli bir şey vaat etmiyor bu. Böyle zamana yayarsanız bu çabuk, bu fırsat sizin elinizden çabuk kayar gider. Hamile kalmak isteyen arkadaşlar, hamile kalma şansınız var ama çok dikkatli olmanız lazım. Bu yılan doktor da olabilir. Bir kız çocuğunuz olabilir. Ama dediğim gibi çok dikkatli olmanız lazım. Burada fareler var. Bir yolculuğunuz varsa elinize bir fırsat geçecek ama bu yolculuk size biraz e, maddi kayıplar getirecek. Tehlikenin farkında değilsiniz siz. Yüzünüzü dönmüşsünüz, partnerliğe bakıyorsunuz ama sizin arkanızda bir tehlike var. Ve bu tehlike size fareleri getiriyor, kayıpları getiriyor.
Şöyle baktığımızda sizin tarafta olay iyi, temiz bakın. Partnerliğiniz var, yuvanız var, yolculuğunuz, başlangıcınız, anahtarınız var. Ama bu tarafta, bu tarafta bakın şöyle. Sizden bağımsız da olabilir bu. Bir kadın var burada, bir düşman var. Ve onun da eline bu hediye geçiyor olabilir. O alıyor, kazanıyor diye size bu fareler böyle kötü yansıyor olabilir. Sizi tüketiyor olabilir. Örneğin bir iş yapıyorsunuz bir kadınla. Siz güveniyorsunuz o insana. Veya doktorunuzdur veya her kimse ortağınızdır. Siz güveniyorsunuz, partnerlik temizdir diyorsunuz. İşte yeni başladık, anahtar var filan. Ama bu yılandır sonuçta. Başladığınız bu saf, temiz bir iş her nedirse sanki sizde alınıyor, onda alınmıyor gibi. Onun için burada bir şey var. Böyle bir fesatlık, bir kıskançlık, bir çekememezlik, bir karanlık bir durum. Evet, eline bir şey geçiyor onun, bir sepet, bir gül geçiyor. Ama bu sizin kartlarınız kadar güçlü bir şey değil. Sizin kocaman anahtarınız var, üstündeki taşlara bakın. Güvenilir bir partnerlik var sizde. Onda geçici bir gül sepeti var, gül buketi var. Az ömürlü, kısa ömürlü. Sanki o aldığı kısacık mutlulukla kendini tatmin etmeye çalışıyor veya kısacık bir hediyeyle, küçücük bir hediyeyle kendini mutlu etmeye çalışıyor. Yok değilse, öyle bir olayım yok diyorsanızsa o zaman dikkatli olmanız lazım. Arkadaşınız olabilir bu kadın. İşte sizi bir yola çekebilir. Bak şöyle bir durum var. Bak benim elimde böyle bir anahtar var. Gel şu işi yapalım diyebilir. Ama güvenmeyin derim ben size. Çünkü kocaman bir anahtar alır sizden. Küçücük bir şey verir gerisi. Yani geri dönüşü size küçücük bir şey olur. İşinize bile yaramaz. Onun için dikkatli olun çevrenizdeki insanlara. Bakalım Ağustos'a neyle gireceksiniz Aslan Burcu kadınlarımız. Sevgili aslanlar. Ağustos'a neyle gireceksiniz?
Arkadaşlar bir yolculuğunuz falan varsa durdurun. Hiç kimseyle iş yapmayın. Bak dinlemezseniz, yaparsanız siz bilirsiniz. Ben size söylüyorum. Burada köpek var. Bu bir beklemektir. Yolculuk var. İşlerde başarıdır, ileride gitmektir. Bir yol almaktır, bir yön almaktır, bir hedef belirlemektir. Yok, orada dağ olacak, orada engel olacak, orada bulutlar olacak. Ağustos'a girişte e, sizi tatmin edecek olaylar olmayacak, bunu bilin. Onun için hiçbir yolculuk, hiçbir yeni başlangıç, hiç kimseye inanmayın, güvenmeyin. Sizin kendinizin çok güzel sağlam kartlarınız var. Burada partnerliğiniz var. Bu etrafınızda, çevrenizdeki insanlara karşı çok dikkatli ve gözü açık olun. Hiç kimsenin aklına uyup bu fırsatı değerlendirelim diye yatırım yapmayın, yola çıkmayın, anlaşma yapmayın, yeni şeylere başlamayın. Sonra Ağustos açılımlarını takip edersiniz. Orada belki enerjileriniz değişir. Temmuz sonuna kadar enerjileriniz budur arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.